Tanrı Sevgiyse Neden Cehennem? Yazar Yeşua Özçelik. Kutsal kitapta Tanrı sevgidir ifadesi geçer. Bu çok sevilen ve alıntılanan bir ayet olmakla birlikte aslında üzerine pek de düşünülmeyen bir ifadedir. Böyle düşünmemin nedenlerinden birisi Tanrı'nın sevgi olması ile birlikte düşünüldüğünde bir türlü gerilim oluşturan diğer metinlerdir. Kutsal kitap aynı zamanda cehennemden bahseder. Cehennem, ölümden sonra gerçekleşecek nihai yargıdır. Hristiyan inancı içerisinde cehennem konusunda farklı düşünceler olmakla birlikte çok açık ve net olan şey burasının cezanın uygulandığı yer olmasıdır. Velhasıl kötü bir yerdir. Dolayısıyla kişiyi Tanrı'nın sevgi olması hakkında konuşan metinler nasıl olur da cehennem gibi bir yerin varlığından ve Tanrı'nın insanları cezalandırmak üzere buraya göndereceğinden bahsedebilir sorusunu sormaya iter ve yoğun bir düşünsel gerilim oluşturur. Tanrı'nın sevgi olmasının ne anlama geldiği konusunda uzun uzun söz edilebilir. Ben burada sadece cehennem ve nihai ceza bağlamında kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Kutsal kitap insanın yaratılma gayesinin Tanrı ile paydaşlık olduğunu anlatır. Tanrı insanı yaratır ve onu bir bahçeye koyar. Orada bir paydaşlıkları, kişisel bir ilişkileri vardır. Tanrı sevgi olduğu ve insanla bu sevgi ilişkisini paylaşabilmek için ona özgür irade diye adlandırdığımız yetiyi bahşeder. Bu herhangi bir belirleme olmaksızın özgür bir şekilde kişinin seçim yapabilmesini sağlayan bir beceridir. Böylelikle kişi Tanrı'yı sevip sevmeyeceğine kendisi karar verebilir. Özgür irade Tanrı'yı seçip seçmeyeceğimizin de belirleyicisi olacaktır. Aslında bunun da ötesinde özgür irade insanın doğru ile yanlış ve ölüm ile yaşam gibi konularda seçim yapabilmesini olanaklı kılar. Şimdi elimizdeki bu bilgiler ışığında cehennem ve nihai ceza ile ilgili öğretiyi aşağıdaki önermesel olarak anlatıldığı şekliyle tekrar düşünelim. bir. Tanrı sevgi tanrısı olduğundan ve insanla bu sevgi ilişkisini paylaşabilmek için insana özgür irade vermiştir. iki. Gerçek sevgi kişisel bir seçimi gerektirir. üç. Bundan dolayı özgür irade sevgi ilişkisinin ortaya çıkması için zorunlu koşuldur. dört. Seçimlerin sonuçları vardır. beş. Tanrı bu sevgi ilişkisinin ortaya çıkabilmesi için insanları çağırmaktadır. altı. Tanrı yaşamın kaynağı olduğundan bu sadece sevgi ilişkisi açısından değil, aynı zamanda ölüm ve yaşam arasındaki seçim açısından da önemlidir.
yedi. İnsanlar Tanrı'nın yaparsan ölürsün dediği şeyi yapmaktadırlar. sekiz. Dolayısıyla insanlar yargıyı hak etmektedir. dokuz. Tanrı sevgi olmakla birlikte aynı zamanda adaletlidir. Kötülüğün hesabını sorar. on. Cezayı hak etmelerine karşın Tanrı sevgi dolu olduğundan cezayı kendisi öder. on bir. İnsanlar bu kez de bu ne kadar saçma şey diyerek itiraz ederler. on iki. Dolayısıyla bazı kişiler seçimini Tanrı'dan yana kullanır. on üç. Bazı kişiler ise Tanrı'yı ve onun lütfunu reddetmeyi seçer. on dört. Tanrı da onların bu seçimini kabul eder ve bu seçimin sonuçlarını gösterir. on beş. Seçimlerin sonuçlarını ortadan kaldırılırsa bu özgür iradeyi geçersiz kılar. on altı. Dolayısıyla hak edilen cezanın sonuçlarının ortadan kaldırılması başlangıç ile ilgili olarak bir çelişkiye neden olur. on yedi. Tanrı'nın her şeye kadir olması çelişkili şeyleri içermeyeceğinden bu durumun Tanrı'nın sonsuz gücüyle çeliştiği söylenemez. on sekiz. Tanrı sevgi olduğundan kötülüğün cezalandırılmasını ister. on dokuz. Tanrı doğası itibariyle çelişkili olanı yapamayacağından ötürü Tanrı kötülüğü yargılar ve seçimlerin sonuçlarını ortaya koyar. yirmi. Ve son öncülümüz, sonuç olarak cehennem öğretisi Tanrı'nın sevgi olması ile çelişmeyecek, hatta sevgi olması gereği bu talep edilecektir. Miroslav Volf'tan bir alıntı ile bitirmek istiyorum. Volf bu açıklamasında Tanrı'nın sevgi olması ile gazabının nasıl birlikte etkin olduğunu açıklar. Şöyle der: Gazabın Tanrı'ya yakışmadığını düşünürdüm. Tanrı sevgi değil midir? Tanrı'nın sevgisi gazabı aşmamalı mıdır? Tanrı sevgidir. Tanrı bütün insanları ve bütün yarattıklarını sever. Tam olarak da bu nedenle bazılarına karşı Tanrı gazap doludur. Tanrı'nın gazabı fikrine karşı son direnişim geldiğim bölge olan eski Yugoslavya'daki savaşla birlikte öldü. Bazılarına göre iki yüz bin insan öldürüldü ve üç milyondan fazla insan evlerinden edildi. Benim kasabam ve şehrim yok edildi. İnsanlarım her gün top ateşine tutuldu. Bazıları hayal gücünün ötesinde gaddarca davranışlar sergiledi. Ve ben artık Tanrı'nın öfkeli olmadığını hayal edemiyorum. Son on yılda yüz gün içerisinde sekiz yüz bin insanın kesilerek öldürüldüğü Ruanda'yı düşünün. Tanrı bu katliamlara nasıl tepki vermiştir? Bir dedenin torununa yapacağı şekilde şımartarak mı? Katliama karşı hüküm vermeyi reddederek mi?
Suç işleyenlerin özünde iyi olduklarını tasdik ederek mi? Tanrı'nın onlara karşı öfkesi şiddetli değil midir? Tanrı'nın gazabı fikrinin uygunsuzluğu ile ilgili şikayet etmiş olmama rağmen dünyada kötülüğün görülmesi karşısında gazap göstermeyen bir Tanrı'ya isyan etmem gerektiğini düşünmeye başladım. Tanrı sevgi olmasına karşın gazap gösteren değildir. Tanrı sevgi olduğundan gazabını gösterir.